Son günlerde Kürtçe ezan tartışmalarına nasıl bakıyorsunuz? Bununla hedeflenen nedir? Kürtçe ezan e, yani aslında P K K zaten materyalist ve ateist idi. Marksist bir örgüttü. E, dolayısıyla P K K'nın Kürtçe'de olsa ezan okuması bir gelişme yani. Çünkü tamamen dinsizlerdi. Hatta zatını halen de öyledirler. Numara yapıyorlar. Onların ne dertleri ezandır ne de cuma namazıdır. Onlar güya bu şekilde bir siyaset izliyorlar. Dini de böylece kullanıyorlar. Aslında bu şunu gösteriyor. Demek ki Marksist bir örgüt dine muhtaç kaldı. Bu bunu gösteriyor. Ama aynı zamanda bu örgütün ırkçı olduğu da ortaya çıkmış oldu. Yani sadece işte Kürt hakları peşinde olmadığı, Kürtçü olduğu da ortaya çıkmış oldu. Nasıl ki Türkçüler var, Arapçılar varsa bunlar da Kürtçüsü. Farkları yok aslında birbirlerinden. Ha Türkçü, ha Kürtçü. Farkı yok. İkisinde dini ırk üzerine kurulmuş. Halbuki Kur'an-ı Kerim ırka temas etmez. Kur'an ey insanlar der, ey müminler der, ey kafirler der. Ey Araplar, ey Türkler, Kürtler demez. Bunların bütün derdi Kürt meselesi. Başka dertleri yok. Halbuki kavga medeniyetler kavgası olmalı. Yani e, yükselmiş insanlar, büyük kafalar küçük meselelerle uğraşmazlar. Büyük kafalar büyük meseleyle uğraşır, onu dava edinirler. E, bu küçük meseledir. Irkçılık küçük kafalılıktır. Çünkü insan kendi ırkını kendi tayin etmemiş ki. Hepimizin kökü Adem ile Havva ve biz kendimizi kendimiz tayin etmedik. Ne boyumuzu, posumuzu, ne erkek veya kadın olacağımızı, ne Türk veya Kürt olacağımızı kendimiz tayin etmedik. Bunun peşinden giden aptaldır. İnsan şerefli bir varlıktır ve inancını kendisi seçer. Irkını, erkek olmasını, kadın olmasını vesaire kendi seçmiyor. Dinini kendi seçer. Önemli olan budur. Büyük kafalar insanın inancına bakar. Küçük kafalar ırkına bakar. Daha küçük kafalar da malına mülküne bakar.
Yani bu ezan ezana daha evvel müdahale yapan C H P zihniyeti, yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz otuz ikide ezanı Türkçe yaptılar. İsmet İnönü hükümeti. on sekiz sene kadar böyle devam etti. bin dokuz yüz ellide tekrar Arapçaya döndü. O zaman Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla herkes nefret etti. Ve herkes bin dokuz yüz ellide Arapça ezan okunduğu zaman ağlamaya başladı. O yılları hatırlayanlar hatıralarında anlatıyorlar bunu. Ezan okundu mu Allahu Ekber dediği zaman e, minarede herkes ağlamaya başlamıştı. Yani o diktatörlükle Türkçe ezanı yerleştiremediler. Şimdi bunlar bu kafayla mı yerleştirecekler? Kürt halkı Müslümandır ve bunu reddedecektir. Nasıl ki daha evvel Türkler Türkçe ezanı reddettiyse, Kürt Müslümanlar da Kürtçe ezanı reddedeceklerdir. Ve bence büyük bir hata yaptılar. Kürt halkını kaybedecekler. Kürt halkı bunları bugüne kadar tam anlamamış olanlar daha iyi anlayacaklar. Hata ettiler. Stratejik hata yaptılar. Ama niyetlerini ortaya koymuş oldular. Şimdiye kadar anlamayanlar belki anlar artık bundan sonra.